Merhabalar sevgili kovalar. Evet, Güneş, yükselen Ay burcu kova olanlar ve kova burcunda gezegeni olanlar. Evet arkadaşlar, astrolojik göstergeleri attık Haziran ayı için. Onları da mutlaka dinleyin, rehber niteliğindedir. Evet, şimdi Haziran ayı olarak düşünmeyin sevgili kovalar. Böyle genel bu aralar kovaların hayatında neler oluyor, ne istiyorlar? Almaları gereken bir mesaj var mı, bir işaret var mı? Bununla ilgili bakım yapmak istiyorum. Şimdi melek kartlarıyla kelt açılımı yapacağım. Arkasından işaret kartlarıyla, arkasından da aşk kartlarıyla bakımımızı destekleyeceğiz sevgili kovalar. Şimdi başlayalım. Evet, ilk kartımız su altılısı geldi. Ne diyor? Geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Şimdi çocuklarla ilgili konular evet olabilir ama bu bir su kartı olduğu için daha çok bence su kartları biraz daha içselliğimiz, iç dünyamız, bilinçaltımızdır arkadaşlar. Bunun biraz geçmişteki bazı şeylere özlem duyduğunuz, biraz keşke böyle ya keşke işte şu yıldaki şeyler yeniden karşıma çıksa, şöyle bir kişi yeniden karşıma çıksa, şu olay yeniden karşıma çıksa gibi geçmişe duyduğunuz bir özlem kartı aslında. Evet, bir sonraki kartımızsa çok güzel. Güç kartı. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Evet arkadaşlar, bu dönem içinizden gelen sesi dinleyin sevgili kovalar. Sert yargılardan da kaçının. Bakın uyarıyor. Yani bir şeyleri kestirip atmaktan kaçının bir kere. Evet, affedicilik ve şefkat. Hem kendini hem başkalarını affetmeye odaklan sevgili kova. Hiç kimse hiçbir şeyi ille de sana kötülük olsun diye yapmayabilir. Yapsa bile bu da onun görevidir diye düşün. Yani hayatımızda hiç kimse hayatımıza öylesine girmez. Ailemiz dahi, akrabalarımız dahi. Arkadaşlar, bazı insanlar ödüldür, bazıları cezadır, bazıları derstir hayatımıza giren insanların. Görevini bitirdiği zaman oradaki enerji kesilir. O enerji biter ve o insanlar hayatımızdan çıkar.
Evet. Bir sonraki kartımız keşiş kartı. Ne diyor kovalara? Sessizce meditasyon yaparak zaman geçir. Ruhsal öğreti, kendini keşfetme. Çok güzel. Çakralarınızı iyi çalıştırabilmek için bir takım çakra meditasyonları yapabilirsiniz. Doğal taşlar kullanabilirsiniz. Hangi çakranızın tam çalışmadığını anlamak istiyorsanız rahatsızlıklarınızı düşünün. Vücudunuzda hasta olan ya da ağrıyan bölgelerinizi düşünün. Ne bileyim mesela baş ağrıları ya da ne bileyim mide ağrıları, kasık ağrıları gibi, kalp ağrıları ya da taşikardi yani çarpıntınız gibi. Yani birçok etken olabilir. Orada çalışma yapabilirsiniz orada arkadaşlar. Yani YouTube'da da mesela bu çakraları açmayla ilgili videolar vardır. En azından çakralarla ilgili biraz bilgi edinmiş olursunuz. Evet, meditasyon yapmanız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar biraz içsel temizliğe ihtiyacınız var. Yani biraz kendinizi dinlemeye, kendinize gelmeye ihtiyacınız var sevgili kovalar. Biraz yorgunsunuz ama bu yorgunluk şöyle bir yorgunluk. Bu biraz bence birikim yorgunluğu. Yani o kadar çok şeyi biriktirmiş, biriktirmiş, biriktirmişsiniz ki ya da çok fazla şeyi halı altına süpürmüşsünüz ki bunlar gün yüzüne çıkmaya çalışıyor bilinçaltınızda aslında ya da hayatınıza bir şekilde çıkmaya çalışıyor bunlar. Yani çözmediğiniz her şey, her ilişki hayatınızda karşınıza mutlaka tekrar çıkar sevgili kovalar. Bu yüzden de lütfen meditasyon yapın, zikir çekin. Geceleri zikirler çekin mesela. Ruhsal öğretilerde kendinizi geliştirme yolunda güzel adımlar atın. Oo, denge kartı. Denge ve ılımlı olma zamanı. İşbirliği ve sadakat. Mükemmel zamanlamayı bekle. Eğer ki şu aralar hayatınızda bu birikimlerden, bu yaşananlardan, bu insanlardan, bu durumlardan yana çok böyle artık buraya kadar gelip de böyle bir her şeyi hayatınızdan silip atıp yolunuza daha özgürleşmiş bir biçimde devam etme isteğiniz varsa mesela ben öyle gibi hissediyorum. İşte burada dengenizi şaşabilirsiniz.
Dikkatli olmanız gerekiyor yaptığınız seçimlerde. Bir kere ısrarcı şeylerde bulunmamanız gerekiyor. Israrla bir şeyi sürdürmemeniz gerekiyor. Yani bir karar vermişsiniz, arkasında durun ama çığırtkan bir şekilde değil. Daha sakin, daha sessiz bir şekilde durun sevgili kovalar. Evet, denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat. Evet, işbirliğine açık olmanız gerektiği aşikar zaten. Sadakat konusuna gelirsek, bir sadakatsizlik ya da bir sadakatsizlik kuşkusu olabilir mesela hayatınızda. Bu biraz böyle dengenizi de bozmuş olabilir veya artık bu yaşananlar ilişkide yaşanan bazı sorunlardıysa artık öyle şeyler yaşadım ki artık bu kişiye sadık kalma gerekliliği bile duymuyorum. Çünkü bu ilişkiye ben her şeyimi verdim ama aldığım sadece sorun, sadece sıkıntı, sadece üzüntü, keder. Artık sadakate ihtiyacım yok. Artık sadık kalmak istemiyorum. Yani buna artık gerek duymuyorum çünkü hak etmiyor diyebilirsiniz mesela. Ama bunu demeden önce çok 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 doğru bir şekilde değerlendirmeye almanız gerekiyor her şeyi ki bunun için de hiç uygun bir zamanda değilsiniz. Böyle bir kararı şu anda vermeyin. Evet, ne diyor? Mükemmel zamanlamayı bekle diyor altta. Ben size en uygun birçok şeyin netleşebileceği tarih olarak bir kere şunu söyleyeyim. Astrolojik göstergelere de dayanarak söylüyorum bunu. 24 Haziran'a kadar asla ve asla net, kesin, geri dönüşsüz, ağzımdan artık her şey çıktı, bitti yapmayın. 24 Haziran'a kadar bunu yapmayın sevgili kovalar. 24 Haziran'dan sonra çok fazla şeyi değişecek çünkü herkesin hayatında. Bu kişi kendiliğinden de gidebilir. Bu kişiyle bu kadar olaylı bir şekilde bitmesine de gerek kalmayabilir. Ya da bir şeyler 24 Haziran'dan sonra yoluna girip şifalanabilir. Yani 24 Haziran'a kadar böyle bir sertleşme, kopma yapmayın. Çok güzel. Yıldız kartı bir sonraki kart.
Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın. Heh, işte bu dengeyi oturttuktan sonra, bu söylediklerimi yaptıktan sonra ne geliyor arkadaşlar? Yıldız kartıyla beraber evet hayatınıza mutluluk geliyor, denge geliyor, olumlu projeler geliyor, iyimser, uzun vadeli planlar geliyor. Evet, bir sonraki kartımızsa sevgili kovalar, hava onlusu. Evet, ne diyor? Zor bir durumun sonu. Değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um. Bir bağımlılıktan kurtulma. Ya ne dedim? Evet, dengeden sonraki yıldız kartında yaptığım açıklamalar, bu yolu izlediğiniz takdirde hayatınıza gelecek olan işte bu sevgili kovalar. Evet, zor bir durumun sonu, bir bağımlılıktan kurtulma ve değişimi kucakla. Evet, bir sonraki kartımız, bugün var ya çok kişiye çıktı bu kart, çark kartı. Arkadaşlar bu çark kartı 4 elementi simgeler ve çakraları da temsil eder. Çakralarınızda hangilerinin doğru çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Yani bunları artık bilmek çok kolay. İnternet diye bir şey var. Her şey, bütün bilgiler elimizin altında arkadaşlar. Evet, ne diyor? Olumlu bir değişiklik zamanı. Bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana. Demek ki ne yapıyorsun sevgili kova? Dengeyi buluyorsun. Çok güzel. Evet, o harika ya. Ay valla Oğlak'ta da çok güzel kartlar çıktı. Modum yükseldi. Kova'da da aynı şekilde gidiyoruz. İnşallah bakalım daha da güzel olur. Evet, bir sonraki kartımız yenilenme kartı. Ne diyor? Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı. Ne demiştim? 24 Haziran'a kadar bir bekle. Göründüğü gibi olmayabilir. Çok farklı bir yöne evrilebilir. Şu an mesela harekete geçersen haklıyken haksız konumuna düşebilirsin. Ama beklersen, ne diyordu burada? Bekle, doğru yoldasın ama bekle. Evet, yenilenme kartında ne diyor arkadaşlar? Yeni bir yönde hareket etme zamanı, gerçeklerin değerlendirilmesi, gözden geçir ve yeniden değerlendir. Evet, bir sonraki ve son kartımız Su Kraliçesi. Ne diyor? İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster. Evet.
Son olarak ne demiştim hatırlıyor musunuz? Belki de şu an bu patırtı gürültü olmaması gereken bir şey. Belki de şu an bu ciddi konuşmalar olmaması gereken bir şey. Çünkü 24 Haziran'a kadar, pardon 24 Haziran'dan sonra bazı şeyler gerçekten çok farklı yönlere evrilecek hayatımızda. Evet, işaret kartlarına bakalım. Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider. Ve sen arkasından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla diyor. Bir yenilenme kartı daha. Ya hem melek kartlarından hem işaret kartlarından yenilenme geldi. Evet. <clears throat> Bir sonraki kartımızsa zafer kartı. Ne diyor? İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmamalısın. İstikrarla ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. %100 istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla. Çok güzel. Evet. Son kartımızsa wow. Oğlak Burcu'na çok çıktı buna benzer ama hangilerinde çıktıydı? Meleklerde çıktıydı galiba. İşaretleri fark et. Ne diyor? Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de, farkındalığını yüksek tut. Bakın bu olumlamayı da böyle her gün tekrar edebilirsiniz birkaç kere kendi kendinize. Bu gerçekten çok önemli bir olumlama. Tekrar okuyorum orayı. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Evet, işaret kartlarımızın da bize söyledikleri çok açık seçik ve <laughs> gerçekten cuk oturmuş durumdaydı. Peki aşk kartlarımız ne diyecek? Şimdi burada bir bağımlılıktan kurtulma söz konusuyken aşk kartlarında ne çıktı biliyor musunuz? Çaba göster, ilişkini kurtar çıktı.
İlişkin kopma noktasına bile gelse sen elinden geleni yap. Güneş yeniden doğacak, yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini affet. Onu dinle, kalbine uy, anı yakala. Gerekiyorsa değişimi al, çabayla onu tekrar sevgiyle çağır. Şimdi demiştik ya 24 Haziran'ı bekle. Çünkü her şey başka bir yöne evrilebilir. İşte bence senin ilişkin de çok daha senin istediğin yöne evrilecek. Evet, bir sonraki kartımızsa empati kurmak. Empati kur kartı geldi. Aradığın yol içinde, aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan kararlar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğayla bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olanıdır. Bunu unutma. Çok güzel. Evet, son kartımızda çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor diyor. Peki ne demek istiyor? Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Bak, ısrarla sana ne diyor? Bak burada da ilk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma diyor. Burada ne diyor? Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun diyor. Yardım isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak, niyetini imgele. Gerekirse resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsan ara. Doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona. Bak, altını çiziyorum. Doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona. Sen imgelemeni yap. 24 Haziran'dan sonra da harekete geç. Sevgili kova ve yükselen kovalar ve ay burcu kova olanlar. Evet. Sevgili kovalar, sizin de işaretleriniz kararlarını vermeden önce biraz daha gözlemci, sakin ve akışta kalmanızdan yana çıkıyor ve işaretleri takip etmeniz gerekiyor sevgili kovalar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.